İşte en son burada unicornlarla top oynuyorduk. O zamandan beri kayıp.
Peki şu sihirli kayıp tarak neye benziyordu?
<laughs> Benim tarağım unicornlu bulut şeklindeydi. Beyazdı, çok tatlıydı.
Anlaşıldı, tamam. Ben buraları arayacağım. Sen de yarışmaya geç kalmamak için istersen Merve'nin yanına git.
Tarağım olmadan ben o yarışı kazanamam ki.
Ah, baştan kendini böyle üzme. Eminim Merve elinden geleni yapacaktır. Hadi git.
Peki, umarım bulursun.
Evet. Nereden başlayalım bakalım.
Bugün temizlik günü. Makyaj masamın da tozunu alayım.
<laughs> Merhaba Merve.
Merhaba Poopsy. Neden ağlıyorsun?
<laughs> Birazdan saç yarışması olacak ama benim sihirli tarağım kayıp. Chase onu arıyor.
Tamam. Eminim Chase onu bulacaktır.
Ya bulamazsa yarışmayı kaybederim.
Ben de bir şeyler yapmaya çalışayım o zaman. Ah, çok garip olmuyor. Tarak takılıyor.
Evet, çünkü benim saçlarım sihirli taraktan başka hiçbir tarakla taranmaz.
Peki. İstersen biraz rahatlaman için sana makyaj yapabilirim. Ne dersin? Ama bak, benim unicornlar için burada bir makyaj setim var.
Çok güzelmiş. Tamam, hadi yapalım.
Tamam.
Ah, çiçeklerin arasında olabilir mi acaba? Hop. Yok, buralarda değil. Hop. Aa. Aa, aşağı havuzun içine düşmüş olabilir mi acaba? Bir bakmak gerek. Ay, ah, ay, hop. Ay, yüz, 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 yüz. Ah, ah. Of, buralarda yok. Ay.
İstersen önce farla başlayalım. Ne renk istersin?
Mavi olsun.
Tamam.
Biraz da allık sürelim. Şimdi ruj sürelim. Hı? Tamam, çok güzel oldu. Sana oje de sürmemi ister misin?
Evet.
Tamam, sen renkli bir unicorn olduğun için sana renk renk oje süreceğim.
Ay harika.
Şimdi sıra bunda. Yeşili de sürdük mü? Tamam. Şimdi sıra diğerlerinde.
Yok. Hiçbir yerde yok. Ay, ay kaydım. Ah. Ha, bu da nesi böyle? Ha? Aa, bu o unicorn'un aradığı tarak olmalı. <laughs> Unicorn bulut şeklinde. Evet evet bu o. Bunu hemen unicorn'a götürmeliyim.
Ay, yarışma neredeyse başlayacak. Poopsy nerede kaldı?
Evet, ilk yarışmacı yerini alsın lütfen.
Ah, gidiyorum.
Saçları görelim.
Tabii.
Rengi hoş. Yapısı da güzel. Harika. Rıf rıf. Hey, aradığınız tarağı buldum.
Harika.
Harika.
Hadi hemen seni yarışmaya yetiştirelim. Uuu, hemen tarandı. Gerçekten sihirliymiş. Hop, hemen tarandı.
Tamamdır, artık gidebilirim.
Poopsy dur, bir parfüm sıkalım.
Ah, tamam. Ah, teşekkür ederim Merve.
Rica ederim Poopsy, ne demek?
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Hı hı. Evet. Güzel. Tamam, diğer yarışmacı lütfen.
Diğer yarışmacı. Geldim. Poopsy geldin. Evet, zor oldu ama yetiştim.
Evet, şimdi sizin saçınızı görelim.
Tamam.
Oo. Sihirli gibi. Rengarenk. Gök kuşağı gibi. Yumuşacık.
<laughs> Umarım <laughs> ben kazanırım. <laughs>
Evet, kazananı açıklıyorum sayın seyirciler. Üçüncü mor saçlı kız.
Aa.
Evet. Heyecan dorukta. Şimdi kazananı açıklıyorum. Kazanan Poopsy.
Oley oley, kazandım.
Evet. Kaybettim diye hiç üzülmeyin. Güzel saçlarınızı taramanız için size sihirli bir tarak veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizin de güzel yüzünüze görebilmeniz için sihirli bir ayna.
Sağ olun.
Ve birincimize güzel bir taç ve sihirli bir makas veriyoruz.
Ay, çok teşekkür ederim. <laughs>
Umarım Poopsy yarışmayı kazanabilir.
Umarım kazanır. Bence kazanacak zaten.
Merve, Merve.
Poopsy?
<laughs> Yarışmayı ben kazandım. Senin ve Chase'in sayesinde. Bakın bana sihirli bir makas verdiler.
Aferin sana. Çok sevindim.
Tebrik ederim Poopsy.
Poopsy, bu arada tarağını burada unutmuşsun. Geri gelmeyeceksin diye çok korktum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar, siz de oyuncaklarınızın arasında böyle bir yarışma yapıyor musunuz? Yapıyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın. Acaba bu makasın sihri ne?
Bilmem.
<laughs>